Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere SketchUp içerisinde bugün karşılaştığım bir plugin'den bahsetmek istiyorum. Plugin'in ismi SketchUp WALK. Animasyon ve render aşamasında eğer yeterli gelirse size kullanabilirsiniz. Benim hoşuma gitti. Tabii Vray ile kıyaslanamaz. Biraz daha farklı bir plugin. Kendi içinde eklentiler var ve SketchUp programına eklentileriyle beraber görselleştirme katıyor. Kendi buradaki SketchUp örnek açtığım projeyi SketchUp programında, kendi programında açıyor. Yani şurada, burada gördüğünüz renderlı hali ve bazı ayarlar var. Onları göstermek istiyorum sizlere bugün. SketchUp programına bu plugin'i kurmak için ilk önce kendi sitesine gitmeniz gerekiyor. Onun adresi sketchupwalk.com, yani suwalk.com. Burada Free Trials diye bir yer var. Buraya tıkladığınız zaman size 30 günlük deneme sürümünü sunuyor. Bu üstteki kendi programı, alttaki de programın eklentisi. Bunları indirerek ikisini de kuruyorsunuz. 20 MB bu, 2 MB da bu, 22, toplamda 22 MB'lık bir dosya olması gerekiyor. Küçük bir plugin. 30 gün boyunca ücretsiz kullanabilirsiniz programı. Programı kurduktan sonra kendisi SketchUp altında atıyor ve kendi içinde aktif oluyor. Toolbar'lardan ilk önce SU Podium Browser'ı açıp ikinci olarak da SU Walk açıyorsunuz. Burada bazı ayarlamalar var. Onları göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok basit. Eğer sahne içerisine ağaç, böcek, bitki, ışık eklemek istiyorsanız kendi browser, Podium Browser kısmına tıkladığınız zaman bir ekran penceresi geliyor. Burada şunlar texture, plant ve tree, yani ağaçlar. Tıklıyorsunuz ve sağ tarafta yükleniyor. Gördüğünüz gibi bunları sürükle bırak yöntemiyle buraya atabilirsiniz. Bu sürükle bırak yöntemi biraz karmaşık. Bazen olmuyor. Bazen oluyor. Tam anlamış değilim bunu. Light Fixtures var. Burada da çeşitli ışıklar var. Onları burada kullanabiliyorsunuz. Yani buraya ekleyip daha sonra kendi programında aktif oluyor. Şuradan tıklayalım. Evet. Duvar üstü lambalar, işte tavan lambaları, floor.
Sokak lambası tıklıyorum ama gelmiyor. Neyse, bu şekilde işte buradan alıp ekleyebiliyorsunuz. Ben bir tane şu kısma ekledim. Duvar üstü lambası olarak. Onun haricinde kendi ayarları çok basit. Şurada bir mirror panel var gördüğünüz gibi. Mesela şu camlara mirror vermek istiyorum. Onları seçtiğiniz anda bu aktif oluyor gördüğünüz gibi. Burada reflection kanalı var. İşte yansıma kanalı. Bunu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. İşte 35, 40 neyse. Onu daha sonra kendi programında bakıyorsunuz. Değerler nasıl? Aynı yansıma değerleri. Şu an ben 35 falan vermiştim de fena değil, iyi gelmişti. Buradaki değerler de aynı. 38 vermişim bunu. Bunu da düşüreyim biraz. 35 olarak. Blur da biraz bulanıklık veriyor. Bunu suda kullanmanızı tavsiye ederim. Biraz hafiften böyle blur etkisi suyu gayet hoş gösteriyor. Onun haricinde burada materyal kısmı var. Çok basit. Mesela bump vereceğiniz, yani kabarıklık vereceğiniz kısmı tıklıyorsunuz. Mesela şurayı tıklıyorum. Mesela bump kaç vermişim? 83. Bunu işte biraz daha 100 yapayım mesela. Şu duvar tıklıyorsunuz. Şuradan tıklıyorsunuz hemen. Değeri kaç? 100. İşte buradan ayarlamalar yapıyorsunuz. Çok basit olaylar var. Buradan işte light tipini belirliyorsunuz. Rengini şuradan gücünü lambayı ekledikten sonra üzerine seçip power, yani gücünü belirliyorsunuz buradan işte ne kadar ışık vereceğini, omni mi spot mu olacağını kendiniz buradan ayarlıyorsunuz. Çok basit ayarları var burada. Buradaki ayarlamalar bu kadar. Yani çiziminizi bitirip bu ayarlamaları yaptıktan sonra bunu kendi programına atıyorsunuz. Kendi programında kurduktan sonra başlat menüsünde SU Walk isminde açtığınız zaman şu şekilde görüntü karşımıza geliyor. Bu dosyayı nasıl çağıracaksınız? Burada şurada import SketchUp file diyorsunuz. Benim dosyam işte villa'da tıkladım ve çağırdım. Bu ekrana geldi. Burada hem animasyon hem wallpaper çıktısı, yani duvar üstü kağıdı olarak veya işte render çıktısı olarak alabilirsiniz bu görüntüyü. Bu görüntüyü çıktılmadan önce bazı ayarlamalar var. Şu bulut simgesine tıkladığınız anda background settings kısmı geliyor ekrana. Şu kısım simülasyon kısmı, yani simülasyon ayarlarının olduğu kısım, yani tekstüre kısmı da aynı da şuradaki kısımlar farklı biraz. Tekstüre kısmına tıklıyorsunuz. Burada bazı ayarlamalar var. O ayarlamalar Brightness ayarı, işte ışığı açıyor hafiften. Kontrast, keskinlik biraz daha bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde işte fog on, sis on, sis kapalı. Şu an sis kapalı. Şu an sis açık. Biraz daha sis etkisi verebilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi yansıyan, camdan yansıyan sisi görebiliyorsunuz bu arka tarafta. Tamamıyla sis de kapalı. Sisi kapatalım. Burada size gerek yok. Bu texture kısmı, bu görüntü hoşunuza giderse şunu kapattı. Pardon. Şuradan fotoğraf makinesi simgesine tıklayıp Custom Size 1920 1080 ayarlamıştım ben. OK diyorsunuz. İşte masa üstüne verdiğiniz isimle kaydediyor bunu. Ve bu şekilde bir görüntü alıyor. Mouse'la sağa sola yaparak istediğiniz bir görüntüye gelebilirsiniz. İleri geri. Şu an ileri geri yapıyorum mouse'la. Sol ve sağ yapıyorum. Burada bıraktığınız anda tekrar render görüntüsü ekrana geliyor. Onun haricinde background panelde simulation kısmında Fine var. Fine 2, Cloud 1, Cloud 2, kapalı hava 1, kapalı 2, Rain, yağmur, snow ve kar var. Storm'da işte şimşek ve yağmur görüntüsü gördüğünüz gibi. Bu şekilde renderlar alabiliyorsunuz. Gerçek zamanlı real time. Arka tarafta bulutların hareketini görebilirsiniz. Bu şekilde mouse'la ilerleyerek bir render alabilirsiniz. Veya bu görüntünün background'ını alabilirsiniz. Yani çıktısını alabilirsiniz. Bu şekilde yine aynı bu görüntüdeyken fotoğraf makinesi simgesine basıyorsunuz. Tam donduruyor. Bu dondurduğu kısmı bu şekilde OK deyip JPEG olarak veya PNG olarak dışarı çıkartabiliyorsunuz. Çok güzel, çok hızlı bir olay. Aynı zamanda bu şekilde bırakalım ve şu ok, kırmızı ok paneline tıkladığınız zaman bu render animasyon, pardon, animasyon penceresi. Burada Rec butonuna basıp, kayıt butonuna basıp burada başlıyorsunuz bu şekilde mouse'la gezinmeye. Bu şekilde etrafında dolaşıyorsunuz diyelim. Şöyle bir örnek yapalım. Bu şekilde. Evet, bastınız. Part 1, tekrar içe bastım. Part 1 dosyasını oluşturdu. Part 1'i movie file olarak dışarı çıkartıyorum. Mesela Part 1'e bastım. Tekrar movie'ye bastım. Movie panele. Bu da movie settings geldi. Yani film ayarları kısmı geldi. Burada işte belli başlı film uzantıları var. YouTube için bu en üstteki işareti OK diyorum. Tekrar masa üstünde bana bir yer belirledi. Şunu seçeyim gene tekrar. Buradaki frame görüntüsünü oluşturmaya çalışıyor. Benim gezdiğim kısımlardaki.
746 frame'lik, yani atlamalık bir görüntü var burada. O görüntüyü oluşturup render ederek animasyonunuzu oluşturuyor. Bence gayet hızlı, ticari işlerde kullanılabilir bir eklenti. Büyük çaplı renderlarda ideal, animasyonlarda ideal, site animasyonlarında, büyük sitelerde, büyük villaların animasyonlarında kullanılabilir. Hızlı, hoşuma gitti. Size anlatma gereği duydum bunu. En son render görüntüsünden sonra animasyon görüntüsüne bakalım beraber. Bitmek üzere, evet. Bu hata verdi. Tekrar bakalım acaba açacak mı? Evet, herhalde oluşturmuş. Klasikte açalım. Evet. Animasyon görüntüsünü şöyle örnek olarak burada durmuştum herhalde. Bu şekilde bir örnek görüntü. Kontroller biraz zor. Deneme yanılma yöntemiyle bulabilirsiniz. Yani bu şekilde basit bir animasyon görüntüsü aldık hep beraber. En sonunda hata verdi ama işlem başarılı olarak devam etmiş. Biraz hızlı geçtim ben render çabuk bitsin diye. Siz daha yavaş, daha uzun renderlar alabilirsiniz. Bu dersimiz bu kadar. Sormak istediğiniz bir konular olursa sorabilirsiniz. Şuradan da kaydedebiliyorsunuz. Şu an program kilitlendi bende hata verdiği için. Bu eklenti bu kadar. Güzel bir eklenti, kullanmanızı tavsiye ederim.